Bölüm otuz bir. Fang Yuan, büyük belaya girdin. Yedi gün üst üste temel dövüş sanatları antrenmanı yaptım ama düşün ki sadece Fang Yuan'dan iki darbe dayanabildim ve sonra bayıldım. Yazıklar olsun, affedilmez bir rezillik. Gu Yuye Mo Bey acı ve pişmanlık dolu bağırdı. Aile bahçesinde tahta kuklaya karşı yumruklar ve tekmeler savuruyordu, yankılar yükseliyordu. Birden gülme sesi duydu. Kardeş, kuklaya mı çok kızgınsın? Neden bu kadar kin dolusun? Tanıdık sesi duyunca Gu Yuye Mo Bey rahatladı ve saldırılarını durdurdu. Başını çevirdi, abla döndün. Evet, aile meclisi beni on günden fazla süren bir soruşturma görevi için gönderdi. Gu Yuye Moyan gülerek yanıt verdi. Mo Bey'in kan bağı olan ablası ikinci seviye orta evre Gu üstadıydı. Ama kısa süre sonra yüzü ciddileşti, gözleri Mo Bey'e keskin keskin baktı. Kardeş, yüzündeki o morluklar ne halt? Kim sana öyle neredeyse dayak attı? Ah, boş işte, kazara tökezledim düştüm. Mo Bey aceleyle bahane uydurdu, biraz panik içinde. Ablasının böyle utanç verici bir şeyi öğrenmesini istemiyordu. Mo ailesinin gelecekteki varisi ve aile reisi Gu Yuye Mochen'in çok sevdiği torunu üst üste iki kere dövüşte nakavt olmuştu. Ama şanslı olan tek o değildi, diğerleri de nasibini almıştı. Ah, o zaman daha dikkatli olmalısın. Dövüş antrenmanların için böyle olmaz. Şu an savunmanı artıran bir gun yok. O yüzden kalın havlularla kendini ört. Böylece uzuvların zarar görmez. Gu Yuye Moyan öğütler verdikten sonra ayrıldı. Merhaba hanımefendi. Günaydın hanımefendi. Hanımefendi geri döndü. Hizmetçiniz selamlar hanımefendi. Gu Yuye Moyan soğuk tavırla hızlı yürürken karşılaştığı hizmetçiler eğilip saygı gösteriyordu. Çalışma odasına girdi. Hiç uyarmadan kapıyı itti ve içeri daldı. Odada Gu Yuye Mochen sırtı ona dönük kaligrafi çalışıyordu. Dönüşün hayırlı olsun, Gu Yuye Mochen başını bile çevirmeden sordu. Yarım ay boyunca araştırdın, kurtların yuvasında durum ne? Büyük baba, nasıl bildin benim olduğumu? Moyan biraz şaşırdı. Hıh, ailede benim odamın kapısını çalmadan giren tek kişi sensin. Başka kim olabilir ki, sevgili torunum, diye azarlarını savurdu ama yüzünde şefkat ve sıcaklık vardı. Gülümseyerek Moyan'a baktı. Moyan suratını ekşitti. Sevgi söz konusu olunca aslında küçük kardeşi daha çok seviyorsun. Ama o geleceğin aile reisi olduğu için daha sert davranıyorsun ki diğerleri onun için ne kadar endişelendiğini anlayamasın. Bir süre sonra sordu. Büyük baba, küçük kardeşim dövüldü. Ona sordum ama durumu yalanladı. Çaresiz sana gelmek zorunda kaldım. Gu Yui Mochen yüzü ciddileşti. Soruma cevap vermedin. Fırçasını bıraktı ve oturdu. Moyan isteksizce anlattı. Kurt yuvası neredeyse dolmuş. Şu anki üreme hızına göre bu sene patlama olmaz. Ama kesinlikle önümüzdeki yıl dağ köyümüzde kurt istilası olur.
Gu Yui Mochen tekrar sordu. Genelde üç yılda bir patlama olur. Bu sürpriz değil ama o sürüde kaç tane gök gürültüsü taçlı kurt var? Yaklaşık üç tane. Gu Yui Mochen memnuniyetle başını salladı. Gök gürültüsü taçlı kurtlar sürünün lideriydi. Patlamada en zorlusu onlardı. Üç sayı azdı çünkü Qingmao Dağı'nda üç klan köyü vardı. Her köy bir kurdu karşılayabilir. Patlamanın baskısı bayağı azalır. Büyük baba, henüz küçük kardeşimin işinden bahsetmedin, Moyan tekrar sordu. Sanırım anlatacak fazla şey yok ama dövüldü işte. İlk sefer yedi gün önceydi, ikinci seferde bugün. Okul kapısının önünde oldu ve iki seferde yerde yığılıp bayıldı. Gu Yui Mochen gülerek anlattı. Kardeşime kim bu cesareti gösterip nakavt etti? Moyan gözleri fal taşı gibi açılarak baktı. Mo Bey'in sınıf arkadaşı Fang Yuan, dövüşü çok iyi. Gu Yui Mochen kıkırdadı. Gu Yui Moyan'ın gözleri daha da büyüdü. Şaşırarak, "Büyük baba ne diyorsun? O senin kan bağı torunun." Gu Yui Mochen torununa derin bakışlarla anlamlı baktı. Sevgili Moyan, sen bir kızsın, belki anlayamazsın. Yenilgi ve aşağılanma gelişim için yakıttır. Başarısız olmadan gerçek ve olgun bir adam olunmaz. Mo Bey yenildi. Bu onun kendi başarısızlığı. Uyandığında öğretmenlerden dövüş teknikleri isteyecek. Bu bir gelişimdir ve bu gelişimi ona fark ettiren kişi onu yenen Fang Yuan'dır. Kardeşi olarak gerçekten önem veriyorsan onun büyümesine karışma. Fang Yuan sadece C seviyesinde yetenekli bir çocuk. Mo Bey ise B seviyesinde. Biz desteklersek sonunda Fang Yuan'ı geçip yere serecek. Bu rakibi Mo Bey'e bırak. Kadın hayatında aile ve sevgiliye ihtiyaç duyar. Ama adam için aile zorunlu değildir, düşman ise şarttır. Fang Yuan ile dalaşma, anladın mı? Bu gençler arasında bir iş. Sen karışırsan bunun zorbalık gibi algılanır. Böyle kural dışı işler Mo ailesini rezil eder. Moyan kelime bile edemedi ama Gu Yue Moche'nin bakışı altında başını eğdi. Evet büyük baba, torunun anlıyor. Çalışma odasından sendeleyerek çıktı ama Gu Yue Mochen bile fark etmedi. Gözleri uğursuz parlıyordu. Büyük baba, bu senin torun sevme tarzın. Ben ise Moyan kendi yolumu bulurum. Moyan'ın aklında bambaşka planlar vardı. Han'ın yemek salonunda birkaç masa doluydu. Ortam hareketliydi. Birkaç garson hızlı hızlı masalara servis yapıyordu. Fang Yuan pencere kenarındaki masada oturuyordu. Birkaç tabak sipariş etmiş, yerken dışarı bakıyordu. Dışarıda gün batımı alev alev yanıyor, yavaşça sönüyordu. Güneşin yarısı batmış, yeryüzüne özlemle bakıyordu. Gün batımının ışığı güneşin vedası gibiydi. Dağın zirvesi gece çöküşüyle örtülmüştü. Yakındaki sokaklar evlerine giden insanlarla dolmuştu. Bazıları çıplaktı, bazıları çamurlu çiftçiler, bazıları ot toplayanlar, bazıları ise dağ sülünü, yabani domuz ve diğer hayvanlar taşıyan avcılar ve bazıları ise gu ustalarıydı.
Mavimsi üniformalarına mavi bir baş bandı ve bel kemeri tamamlanmıştı. Kemerin özelliği vardı. Birinci seviye Gu ustalarında mavi kemer, önünde bronz plakata bir numarası vardı.
İkinci seviyede kemer kırmızı ve ortadaki çelik plaka iki yazıyordu. Pencere kenarında oturan Fang Yuan, altı yedi birinci seviye Gu ustası gördü, çoğunlukla genç erkeklerdi. Bir de orta yaşlı bir ikinci seviye Gu ustası vardı. Üçüncü seviye Gu ustaları aile yaşlılarıydı. Dördüncü seviye ise klan reisi, köy lorduydu. Beşinci seviye Gu ustaları çok nadirdi. Gu Yue klan tarihince sadece birinci nesil klan reisi ve dördüncü nesil klan reisi bu seviyeye erişmişti. Aslında bir klanın gücünü anlamak çok basit. Köyde bir yere otur, birkaç saat insanları izle. Kaç tane birinci ve ikinci seviye Gu ustası var, klanın gücünü ve servetini anlarsın. Fang Yuan, beş yüz yıllık birikimiyle vardığı sonuca vardı. Gu Yue köyü örnek verildiğinde yirmi kişi sokakta yürüyorsa altısı Gu ustasıdır. Bu altı kişinin içinde yüzde elli olasılıkla bir ikinci seviye Gu ustası bulunur. Bu güç ve sermaye ile Gu Yue klanı Qing Mao Dağı'nın en iyi kaynaklarından birini elinde tutuyordu. Ama dağ, güney sınırının büyük bölgesinin sadece küçük bir köşesiydi. Gu Yue klanı orta alt seviye bir klan olarak sayılırdı. Ben daha yeni başladım. Birinci seviye başlangıç aşamasındayım. Güney sınırında dolaşmaya bile yeterli yeteneğim yok. En azından üçüncü seviye olmalıyım dünyayı daha özgür dolaşmak için. Fang Yuan iç çekti, yemeğini yemeye devam etti. Qing Lao Dağı çok küçüktü. Onun hırsına yetmezdi. Ayrılmaya kararlıydı. Ha ha, Gu Yue Fang Yuan, seni sonunda buldum. O sırada orta yaşlı biri sinsi bir kahkahayla yaklaştı. Hmm, Fang Yuan hafifçe döndü, sarımtırak tenli, sarkık kaşlı ama devasa vücutlu kaslı bir adam gördü. Kollarını kavuşturmuş, birkaç adım atıp gururla Fang Yuan'a baktı. İçinde biraz düşmanlık vardı. Fang Yuan, başını büyük belaya soktun, haberin var mı? He he he, Mo ailesinin genç reisimize vuracak kadar cesaretin varmış. Şimdi hanımefendi gelip hesabını soracak senin. Orta yaşlı adam sürekli kıkırdadı. Fang Yuan'ı dikkatle süzüyordu. Hafif tehditkar bir aura yayıyordu. Fang Yuan, başını büyük belaya soktun, haberin var mı? He he he, Mo ailesinin genç reisimize vuracak kadar cesaretin varmış. Şimdi hanımefendi gelip hesabını soracak senin. Orta yaşlı adam sürekli kıkırdadı. Fang Yuan'ı dikkatle süzüyordu, hafif tehditkar bir aura yayıyordu. Bu bölüm Çibigen ve Skyfarrow tarafından çevrilmiştir. Çeviriye destek veren Çibigen'e teşekkürler.
Normal bir insan bu orta yaşlı adamın bakışlarına maruz kalsaydı çoktan korku kapardı içine.
Ama Fang Yuan bir saniye baktıktan sonra ilgisini kaybetti ve yemeğine odaklanmaya devam etti. Bu adamı sanki görmüyormuş gibi davrandı. Bu adam kim amık? Aile hizmetçisi kıyafetleri giymiş. Ayrıca Gu ustası da değil. Genç usta Fang Yuan'a nasıl cesaret edip de laf sokuyor lan? Diye soran biri, hanın bir köşesine saklanmış, olayların kötüye döneceğini hissetmişti. Hıh! Kendine kaplan sanan tilki gibi amık, Mo ailesini arkasına alarak bu hizmetçi adam bir Gu ustasına laf sokmaya cüret ediyor. Başka biri olsa cesaret bile edemezdi böyle şeyi. Yanındaki adam iğrenerek cevap verdi. Ha bilemedim, adam sıradan biri ama bir Gu ustasına fena kök söktürüyor lan. Tüh tüh, böyle olayları yaşamak da güzel bir duygu olmalı herhalde. Tüh, hep Gu ustaları havalı mı olur sanki? Genç usta Fang Yuan sadece birinci rütbe başlangıç aşamasında Gu ustası. Daha yeni hayati Gu'sunu yanladı. Düşünsene sikiyim. Şimdi dövüşseler bu kaslı adamın karşısında fazla şansı yok. Ah, umarım savaşırken bizim hanı ve eşyaları kırıp dökmezler. Çalışanlar aralarında böyle konuşup dursalar da kimse öne çıkarak müdahale edecek cesaret bulamadı, sadece uzaktan izliyorlardı. Oy daha ne yiyorsun boy? Kaslı orta yaşlı adam Fang Yuan'ı korkutamayınca gözlerinde şüphe belirdi. Sana yalan mı söylüyorum lan? Zaten genç hanıma haber verdiler. Birazdan gelir buraya. Kaçmaya falan kalkma, nereye kaçacaksın? Benim görevim seni buraya bağlamak. Sonra daha çok canın yanacak. Fang Yuan umurunda bile değil, yemeye devam etti. Orta yaşlı hizmetçi kaşlarını çarptı. Fang Yuan'da panik veya şaşkınlık yok. Bu onu görmezden gelinmiş hissettirdi. Gururuna yediremedi. Mo ailesinde on yıldan fazla hizmetçi olmuş, efendisinin güvenini kazanmış biri, Gu ustalarının detaylarını öğrenmiş haliyle. Birinci rütbe Gu ustaları genelde fiziksel dövüşte iyidir.
Savaşta Gu solucanı daha çok caydırıcı etkisi vardır. Saldırı gücü pek fazla değil. Özellikle daha yeni Gu yetiştiren Fang Yuan gibi genç bir Gu ustasının fiziksel gücü yetişkin adamlara göre cılız kalır. Yakın dövüşte yıllarca antrenman yapmış adamın avantajı olur. Ayrıca Fang Yuan sadece ay ışığı Gu'sunu kullanmıştı. En fazla birkaç ay bıçağı atabilir ancak. Bu orta yaşlı adam yıllardır idman ortağı olmuş. Gu atıp vurduğunda birkaç el yarası açabildiğini çok iyi biliyordu. Üstelik arkasında Mo ailesi olan adam Fang Yuan'a meydan okurken korkmazdı. Efendilerine kendini kanıtlamak için elinden geleni yapıyordu. Genç delikanlı, sen, ha ha cesursun lan, dedi orta yaşlı adam kötü kötü kolunu sıvayıp kaslı ön kollarını gösterdi. Kolları bülük, yara izleriyle dolu, damarlar çatlak gibi kabarmış, Fang Yuan'ın bacaklarından bile kalındı. Han çalışanları korku içinde izliyor, kapanmak üzere olan müşteriler masalarını doldurup hızla çıkıyordu ortadan. Fang Yuan mı bulunmuş lan? Kapıdan gururlu, yüksek sesli bir kadın sesi geldi aniden.
Mo Yan büyük adımlarla içeri girdi. Arkasında aile hizmetçileri vardı. Boyu düzgün, biraz uzun, hatları da fena değil. Ama at suratlıydı. Mo kanından gelen bir gen bu. Görünüşü bayağı etkilenmişti ancak yine de ortanın biraz üstü güzelliktendi. Üzerinde koyu mavi bir üniforma vardı, belinde kırmızı kemer ve üzerinde iki yazan kocaman bir çelik plaka takılıydı. Az önce klan görevinden dönmüş, yüzünde yorucu görev izleri vardı halen. Bunların hepsi çevresine türbülans yaratan bir baskı ve tehdit alanı oluşturuyor, Han sus pus oldu onun geldiğinde. Emriniz genç hanım. Orta yaşlı adam Mo Yan'ı görünce tavrını tamamen değiştirdi, sempatik bir şekilde gülümsedi, birkaç adım ilerleyip diz çöktü. Hemen sonra han çalışanları afalladı, ağızları açık kaldı. Kaslı adamın diz çökmekle gösterdiği alçak gönüllülükler, Mo Yan'ın baskısını ve saygınlığını iyice gösteriyordu.
Çoğu, ana müşterileri olan Fang Yuan için endişeleniyordu. Olası bir kavgada yaranmallı çıkarsa kayıp büyük olurdu. Onların için. Çoğu gizliden Fang Yuan'ın pes etmesini diliyordu. Dövüş hane hanı yıkarsa hepten beter olurdu. Mo Yan, Gao Wan'a bakmadı bile. Gözleri direkt Fang Yuan'da sabitlendi. Öne adım attı. Sert bir tonla sordu. Demek sen Fang Yuan'sın. Güzel yiyorsun ha? <laughs> Hiç kafa yemeği yedin mi? Yedirterim sana. Belki daha şahanedir. Dedi ama hamle yapmadı. Fang Yuan'ın sakinliği de garipti. Arkasında gizli destekçiler mi vardı? Ama değil, Mo Yan önceden araştırmıştı. Fang Yuan'ın sadece onu sevmeyen amca ve halası varmış. Anne babası ölmüş, amcası tarafından evden kovulmuş. Yetenek sınıfı C, zekası düpedüz zayıf. Böyle vurucu bir destek beklenemezdi. Ama durum hala tuhaf, iyice kurcalayacaktı. Fang Yuan gülümsedi. Mo Yan'e göz kırptı. Kim dedi ben Gu Ye Fang Yuan'ım diye? Mo Yan şaşırdı. Gao Wan'a baktı. O yeni kalkmıştı ama bu lafı duyunca terler içinde yine diz çöktü. Efendim köleniz, köleniz, dedi kekeleye kekeleye. Fang Yuan'ın resmi varmış ama yazık ki ikiz olan Fang Zheng'le karışıyorlardı. Neredeyse ikiz kardeş oldukları için. Meğer korkusuz görünen adam Fang Zheng'miş, Fang Yuan değilmiş lan diye düşündüğüm Mo Yan'ın adamları. Fang Yuan'ı Fang Zheng'le kıyaslayamazsın. İlki sadece C rütbesi yeteneksiz bir çaylak, diğeri ise A sınıfı yetenek ve uyandırma töreninde klan liderinin tarafına çekilmiş, önü açık. Mo Yan, Gao Wan'dan düzgün bir cevap alamayınca fikri karıştı, tereddüt etmeye başladı. Şu an sadece hane çalışanları gerçekleri biliyordu. Ama kimse iki tarafı da kızdırmak istemediğinden dillerini tuttular. Fang Yuan, midesi tok, kalktı. Mo Yan'e hafifçe baktı. Fang Yuan'ı arıyorsan beni takip et. Seni okul yurduna götürürüm.
Eğer karşımda Fang Zeng varsa ona laf sokmam.
Ama gerçek Fang Yuan olsa bile bu yolculukta onu sıkı takip edeceğim. Kimse kılık değiştirip Fang Zeng rolü yapmaya kalkmasın diye düşündü Moyen aniden. Tamam, okul yurduna beraber gidelim. Buyur. Moyen vücudunu döndü, yol açtı, Fang Yuan'a da ileri geçsin diye elini uzattı. Fang Yuan umursamadan gülümsedi, ilerledi. Moyen hemen arkasından, adamları da onları takip etti. Yakından biliyorlar. Sonunda gittiler lan. Dövüşseler bile artık işimiz değil. Geri kalan çalışanlar büyük bir nefes aldı, rahatladı. Bir grup okul yurduna yaklaştı. Dur! Durun! Okul yurdu sadece kendi klanımızın Gu ustalarına açılır, dedi kapıdaki iki nöbetçi. Fang Yuan, Moyen ve adamları durdu. Hadi oradan! Benim kim olduğumu bilmiyor musunuz lan? Nasıl benim geçmeme engel olursunuz? Moyen bağırdı. Biz korkarız la, asla. Nöbetçiler aceleyle ellerini kaldırdı. Genç hanım Moyen, size saygımız büyük. Ama klan kuralları katı. Sadece bir hizmetçinizi içeri alabiliriz. Ancak bu kadar olur, dedi yaşlı nöbetçi nazikçe. Moyen şıkkını çıkardı. Keyfi pek yerinde değildi. Ama kurallara uymazsa sorun çıkarırdı, cesaret edemezdi. Mo ailesi çok güçlüydü ama düşmanları da çoktu. Sadece kendi klanları değil, Çi ailesiyle de çekişme vardı. Klan lideri grubu Mo ailesini kontrol etmeye çalışıyordu aynı zamanda. Hepiniz burada bekleyin. Gavan benimle gelsin, dedi Moyen. Gavan memnuniyetle göğsünü gere gere genç hanıma teşekkürler, dedi. Hadi genç, gidiyoruz, dedi Moyen Fang Yuan'a bakarak. Fang Yuan hiçbir şey olmamış gibi içeri girerken Moyen takip etti, adamlar arkasında kaldı. Yurt kapısına geldi, kilidi açtı, kapıyı açtı. Odaya bir adım attı ve durdu. Oda sadeydi, basit mobilyalar vardı, kimsecikler yoktu. Moyen kapıya dayandı, içine baktı, yüzü karardı. Genç, bir açıklama yap bakalım, oda bomboş. Fang Yuan hafifçe gülerek dedi ki, ben kimse miyim değil miyim? Moyen Fang Yuan'a baktı, gözlerinde aniden bir parıltı belirdi. Sanki bir şey anlamış gibiydi.
Ben Gu Yu Fang Yuan'ı arıyorum ha. Fang Yuan kıkırdadı. Bak, ben Gu Yu Fang Yuan olmadığımı hiç demedim. Ç yani ne? İşte size özel çift bölüm sürprize. Hafta sonu keyfiniz bol olsun. Bir sonraki bölüm her zamanki gibi iki gün içinde gelecek. Bu bölüm Çibigen ve Skyfarrow tarafından çevrildi. Teşekkürler Çibigen. Bir sonraki bölümde bağışlar açılacak. Hepinize maşallah diliyorum. Şimdiye kadar verilen destek için çok sağ olun.
Bölüm otuz üç.
Hadi, hadi, bağır azıcık. Hmm. Moyan kaşlarını çattı, sonra siniri bir anda patlak verdi çünkü Fang Yuan tarafından kandırıldığını anladı. Bana yalan söylemeyi düşünmem bile ne kadar cesur bir adamsın deyip sağ elini uzatarak Fang Yuan'ı yakalamaya çalıştı. Fang Yuan olduğu yerde sağlam durdu. Başını kaldırdı ve gülerek "Moyan, iyi düşün bunu" dedi. Moyan hareketini durdurdu. Kapının hemen dışındaydı hala, uzattığı eli havada asılı kaldı. Yüzünde tereddüt ve kin vardı. Aile içinde kurallar vardı. Yurtlarda kalan öğrenciler korunurdu. Dışarıdan kimsenin yurda girip öğrencileri yakalamasına izin verilmezdi. Moyan sadece Fang Yuan'a bir ders vermek ve biraz çektirmek istiyordu. Kuralları çiğneyip ceza almak istemiyordu kesinlikle. Ben kuralı bozsam tamam ama bu aileyi ve hatta dedenin onurunu etkiliyorsa diye düşündü. Tereddüt içinde kolunu geri çekti, kanları donmuş gözleriyle içerideki Fang Yuan'a baktı. Ölümüne bakışları bir ateş olsaydı Fang Yuan'ı anında kül ederdi. Sana yalan söylemedim. Seni Fang Yuan'ın yanına getireceğim demiştim. Şimdi onu burada buldun. Demek ki bana söyleyeceklerim var, dedi Fang Yuan arkası dik, kolları sırtında hafif bir gülümsemeyle ikinci seviye Gu ustasının baskısını hiçe sayarak öfkeyle ona bakan Moyan'ın gözlerinin içine korkusuzca baktı. İkisi arasında sadece bir adımlık mesafe vardı. Biri evin içindeydi, diğeri dışarıda. Ama bu mesafe doğuyla batı kadar uçurum gibiydi artık. <laughs> Ey Fang Yuan, klan kurallarını bayağı iyi ve detaylı öğrenmişsin ha, diye kinle karışık bir gülümsemeyle Moyan öfkesini bastırarak konuştu. Ama kurallara yaslanman sana sadece zaman kazandırır. Sonsuza kadar yurtlarda saklanabileceğin yok. Bakayım ne kadar dayanabileceksin saklanmaya. Fang Yuan ferah ferah güldü ve alaycı bakışlarla Moyan'a baktı. O zaman daha da görmek isterim ne kadar rahatsız edebileceğini. Ah, saat geç oldu. Benim yatacak yatağım var. Senin ne olacak? Eğer yarın derse gelmezsem, yaşlılar soruşturursa sence ben ne derim? Sen. Moyan kudurdu, parmaklarını Fang Yuan'a doğrulttu, zar zor kendini tuttu. Girer de seni yeneceğinden mi şüpheleniyorsun gerçekten? Cıt cıt. Fang Yuan yurdun kapılarını sonuna kadar açtı. Dudakları gülümsemeyle kıvrıldı, gözleri dipsiz bir karanlık gibiydi. Sesi tam kendinden emindi, sanki iş tamamen elindeymiş gibiydi. Moyan'a meydan okudu. O zaman göster bakalım. Hehehe. Moyan bunun üzerine sakinleşti. Gözlerini kızarak Fang Yuan'a baktı ve dedi ki, beni kışkırtacağını mı sanıyorsun? Fang Yuan omuz silkildi. Moyan'ın karakterini zaten çözmüştü. Kapıyı kapatsaydı veya yarı kapatsaydı, Moyan'ın eve girmesi en az yüzde elli ihtimaldi. Ama niyetli olarak kapıyı bütünüyle açınca bu onun daha temkinli ve sakin olmasına neden oldu. Artık içeri zorla girmesi olası değildi.
beş yüz yıllık tecrübe insan doğasını ve zaaflarını tamamen kavratmıştı ona. Gösterişli bir şekilde döndü, sırtını tamamen Moyan'a dönerek. Eğer Moyan şimdi saldırsa, onu tek hareketle yakalayabilirdi. Ama Moyan kapının önünde durmuş, sanki görünmez bir dağ yolunu kapatıyormuş gibi hareket etmedi. Fang Yuan yatağına oturduktan sonra bile Moyan sinirle ona baktı, dişlerini sıktı. Ama ne olursa olsun hareket etmedi. İşte insanın zayıf yönü bu. Fang Yuan oturdu, dışarıda aptal gibi duran Moyan'a baktı ve kendi kendine düşündü. Bazen insanların harekete geçmesinin önündeki engel fiziksel güçlük değil, bilinçaltında koydukları kendi kısıtlamalarıdır. Dövüş güçleri karşılaştırılırsa şu anda Fang Yuan kesinlikle onun rakibi değildi. Ama ikinci seviye olmasına rağmen sadece bakıp cesaret edip hareket bile edemiyordu. Aralarındaki mesafe birkaç adım ve kapı sonuna kadar açıktı. Onu gerçekten engelleyen tek şey kendisiydi. İnsanlık bilgiyi durmadan aradı. Dünyayı anlamak ve kuralları kavramak, en sonunda da onları kullanmak için.
Ama biri sürekli kurallara bağlı kalıyorsa, aradığı bilgi tarafından kısıtlanıyorsa bu en büyük trajedidir, dedi Fang Yuan. Son kez Moyan'a baktı, sonra gözlerini kapattı, bilincini primitif denize bıraktı. Baksana, bu Fang Yuan daha önümde yetişim yapmaya cesaret ediyor. O kendi keyfine göre takılıyor resmen. Bu manzarayı gören Moyan'ın içi öfkeyle doldu, neredeyse kan kusacak gibi oldu. Hemen yanına gidip birkaç yumruk atmak istedi ama yapamazdı. Moyan bir pişmanlık hissetti aniden. Kapının önünde dururken geri adım atmamanın garipliğini hissetti. Şimdi vazgeçerse haksızlık olacaktı ama bitip tükenmiş bir şekilde rezil olacaktı. Hizmetçilerini çağırmıştı ki Fang Yuan'a ders versinler ama sonuçta o rezil olan oldu. Özellikle şu anda ona bakan bir hizmetçi varken. Lanet olsun, Fang Yuan fazla işbirlikçi değil, çok kurnaz, diye sinirlendi Moyan ve onu kızdırmak için küfürler yağdırmaya başladı, odadan çıkmasını zorlamak istedi. Fang Yuan, sen oğlum, adam gibi çık bakalım dışarı. Fang Yuan, adamsan yaptıklarının hesabını ver. Şimdi kaçtın o odanın içinde, utanmıyor musun? Beni görmüyormuş gibi yapma. Eğer aklın başındaysa dışarı çık. Korkak, omurgasız serseri. Fang Yuan kulaklarını tıkadı ve hiç cevap vermedi. Bir süre küfür ettikten sonra tüm öfkesini atmak yerine daha da sinirlendi. Kendini bir palyaço ya da huysuz gibi hissetmeye başladı. Kapıyı kapatma işi çok utanç vericiydi. Ah, beni delirtecek bu iş. Moyan çıldıracak gibi oldu ve sonunda Fang Yuan'ı kışkırtmaktan vazgeçti.
Fang Yuan, şimdi saklanabilirsin ama benden sonsuza kadar saklanamazsın. Öfkeyle zemine bastı ve surat asarak gitti. Ayrılmadan önce son bir emir verdi. Gao Wan, orada dur ve onu izle. Evin dışına çıkmayacağına inanmıyorum. Anladım hanımefendi. Kaslı hizmetçi Gao Wan hızla yanıtladı ve Mo Yan'ı uğurladı. İçinden söyleniyordu. Dağ geceleri soğuk ve rüzgarlı olur. Tüm gece nöbet tutacağı için kolaylıkla hasta olabilirdi. Zor işti bu. Şış, şuş, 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 şu. Primitif denizin içinde gelgitler coşuyordu. Yeşil bakır primitif öz, su gibi toplanıp dev dalgalar oluşturuyordu. Fang Yuan'ın zihinsel rehberliğiyle dalgalar etrafındaki açıklıklara çarpmaya devam etti. Birinci seviye başlangıç aşamasındaki Gu ustasının açıklıkları beyaz bir bariyer gibiydi. Şimdi bu yeşil bakır primitif öz onlara vurdukça ışık gölgeleri oluşuyor, anlatılmaz bir his yaratıyordu. Zaman yavaş yavaş ilerledi ve yeşil bakır primitif denizin seviyesi yavaş yavaş düştü. Başlangıçta yüzde kırk dört olan seviyeyi yüzde on ikiye düştü. Eğer bir Gu ustası yetişmek istiyorsa, primitif özünü açıklıkları beslemek için harcamalıdır. Başlangıç aşaması Gu ustaları açıklık duvarları olarak hafif bariyerlere sahiptir. Orta aşamadakiler su bariyerlerine, yüksek aşamadakiler ise taş bariyerlerine sahiptir. Ben başlangıçtan orta aşamaya geçmek için hafif bariyeri su bariyerine dönüştürmeliyim. beş yüz yıllık anıları sayesinde Fang Yuan mevcut yetişim aşamalarını tamamen biliyor ve yöntemler gözünün önündeydi. Gözlerini yavaşça açtı. Gece hayli ilerlemişti artık. Hilal ay gökyüzünde yüksekçe asılıydı. Ay ışığı saf su gibi parlıyordu. Kapı sonuna kadar açıktı ve ay ışığı içeri süzülüyordu. Fang Yuan'a dünyadan ünlü bir şiiri düşündürdü. Sakin bir gecede halımın önünde ay ışığını gördüm ve donmuş yer sanıp düşündüm. Gece rüzgarları hafif soğuktu. Alçak, nihayet gözlerini açtın. Ne kadar daha orada yetişeceksin? Dışarı çık, ne olursa olsun cezayı yersin. Genç hanım Mo Bey'i dövdün, genç hanım da sana ders vermeden olmazdı zaten. Fang Yuan uyanınca kapıda bekleyen Gao Wan neşeyle seslendi. Fang Yuan gözlerini kısarak baktı. İkinci seviye kadın Gu ustası gitmiş gibi görünüyordu. Alçak, duydun mu beni? Hadi dışarı çık.
Sana oda var, yatak var, ben ise bütün gece burada bekledim. Çıkmazsan kapıyı kırarım ha. Fang Yuan'dan bir tepki gelmeyince Gao Wan tehdit etti. Fang Yuan umursamadı. Pis herif, çık gel teslim ol. Mo ailesini kızdırdın, iyi günün kalmaz bundan sonra. Hadi genç hanımdan özür dile, belki affeder seni diye devam etti Gao Wan azarlamaya. Fang Yuan tek kelime dinlemedi. Depolama çantasından bir primitif taş çıkardı, ellerinde tuttu ve yeniden gözlerini kapattı. Onun yetişmeye devam edeceğini görünce Gao Wan iyice sinirlendi ve patladı. Sen sıradan C sıralı yeteneksin. Hayatında ulaşabileceğin en fazla şey ikinci seviye Gu ustası olmak. Nedir bu yetişme işi? Sen tek başına Mo ailesinin tamamına karşı koyamazsın. Evlat, sağır mısın? Ne dediğimi anladın mı?